Lim On Numara'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere başlıktan da gördüğünüz gibi bir çekiliş duyurum var. Evet, bu videoda şu anda limon ve dumanı çok fazla çıkarmayacağım. Belki de hiç çıkarmam, bilemiyorum. Arkadaşlar videoyu bölüyorum ama çekiliş videosundan haberdar olmak için aşağıdan kanala abone olmayı ve bildirimleri tümünü açık hale getirmeyi unutmayın. Eğer bunu yaparsanız çekiliş videosundan haberdar olabilirsiniz. Bu videomuz çekiliş videosu. Daha doğrusu bundan sonraki videoda çekilişin detaylarını vereceğim. Çünkü çekilişte daha şu anda Pet Shop'la konuşuyoruz. Çekilişimiz bu arada başlıktan da gördüğünüz gibi kuş tasması çekilişi. Aslında bu video çekiliş videosu değil. Demin söylediğim gibi bir sonraki videoda çekilişin detaylarını vereceğim. Ama o zamana kadar, bir sonraki videoya kadar çekiliş hakkında yani konuştuğum her şeyi bilgilendirdiğim videoları şu açıklamada bir kanal var. Bir de sağ üst köşeye aynı kanalı koydum. O kanala gidip oradan çekilişi takip edebilirsiniz. Ama bu videonun altında katıldım, katılıyorum tarzında şeyler yazmanıza gerek yok. Hiçbir etkisi olmayacak. Asıl çekiliş videosundaki yorumlar baz alınacak. Ve bu videoda şunu da söylemek istiyorum. Çekilişe birazdan devam edeceğim. Kuş tasması, doğru tasma nasıl alınır? Yani göğüs tasması. Benim aslında tavsiyem bilek tasması. Daha kolay geliyor ama siz gibi yapamıyorsunuz. Çok zorlanıyorsunuz. Bilezik yok falan diye. O yüzden göğüs tasması kullanabilirsiniz. Zaten çekilişte göğüs tasması çekilişi olacak. Şimdi doğru tasma nereden alabilirsiniz? Bu videonun da sponsoru olan Petcalvit'ten alabilirsiniz. Onu da açıklamaya linkini bırakıyorum. Oradan alabilirsiniz. Çekilişte vereceğim tasma da oradan olacak. Petcalvit bana bir tane tasma yolladı. Ben de benim zaten ihtiyacım yok. Ben de bunu size çekilişle vermek istiyorum. Çünkü benim tasmam var. Bilek tasması kullanıyorum. O sebeple bu tasmayı size çekilişle yollayacağım. Tabii çekilişte çıkmazsa, size tasma lazımsa açıklamada ve şurada bulunan linkten Petcalvit'ten satın alabilirsiniz. Yani benim bayağı baktım ben. İlk aldığımda da almak istediğimde bakmıştım. Yani muhabbet kuşu için çok az sayıda tasma var. Çok az sayıda doğru tasma var. Bunlardan birisi de Petcalvit. Oradan alabilirsiniz tasmanızı. Tabi bundan sonraki videoda çekiliş olmaz bu arada. Onu söylemeyi unuttum. Tabii ki bundan sonraki videoda çekiliş yapmayacağım. Ama çekiliş videosu bundan sonraki video olacak. Çekilişin ne zaman açıklanır onu bilmiyorum. Tasmada birkaç gün içinde elinize ulaşır çekilişi kazanan kişiye şimdiden hayırlı olsun diyeyim. Ama daha çıkmadı. Arkadaşlar bu arada tasmanın kuşunuza herhangi bir zararı yok. Ve şöyle yok tasma kuşunuzu öldürür, sen eziyet ediyorsun. Ya arkadaşlar, tasmayı daha ömründe ilk defa gören biri gelip bana tavsiye vermesi ne kadar mantıklı? Yani ben bakın çok bilmişlik yapmak istemiyorum ama ben 3-4 çeşit tasma denedim. Ve denedim bakın. Önce düşündüm, bir zararı olmaz diye düşündüm ve yavaş yavaş temkinli temkinli denedim. Ve ben diyorum ki bu tasma zarar vermiyor. Çünkü deneyerek söylüyorum ben bunu size. Bakın ama doğru takmanız ve doğru tasmayı kullanmanız gerekiyor. İpi de yeterince esnek olması gerekiyor. Yani gidip de bana kuşa tasma mı takılır, köpek mi bu demeyin. Çünkü köpeğin tasması ayrı, kuşun tasması ayrı. Ve kuşa tasma takmamızın sebebi uçabilmesini engellemeden dışarı çıkarabilmek. Ama bakın uçabilmesini engellemiyoruz. Biz onun kaçmasını istemiyoruz. Çünkü eğer uçarsa uçtuktan sonra konduğu yerden kediler kapabilir. Ya da çok fazla uzaklaşıp sizi kaybedebilir. Ve eğer başka bir insana sığmazsa açlıktan ölür. Yani tabii ki siz dışarı çıkarmak zorunda da değilsiniz. Kafesle de çıkarabilirsiniz ama Ben şöyle düşünüyorum. Yani benim düşüncem bu, benim fikrim. Tabii ki sizin fikriniz de kendinizde kalmış. Yani biz bu kuşları sonuçta doğasından alıyoruz. Vahşi hayatta bunlar özgür kuşlar. Yani istediği yere uçabilen, istediği gibi seyahat edebilen, gezebilen kuşlar. Ve ben açıkçası o kanatlarının altında rüzgarı hissederek uçmasını gerçekten istiyorum. Çünkü bence bu onun da hakkı. Dışarıda uçabilmek. Yani evin içinde, bu odanın içinde ne kadar uçabilirsin ki? Ben o yüzden de zaten 10 metre, 20 metre ipi uzatıp limonu uçurmayı çok seviyorum. Artık ben de koşuyorum, o da zaten peşime gelmeye çalışıyor. Hem böyle biraz daha dışarıyı sevebilir ve severse de artık tasmaya alışmış olur. Çünkü dışarıya çıkmayı severse bazı papağanlar var, muhabbet kuşları taşıyamayabiliyor. Ağzına alıyor tasmayı, sahibine getiriyor dışarı çıkmak için. Aynı köpekler de bunu yapıyor. Neyse arkadaşlar, çok fazla uzatmak istemiyorum. Belki de uzatmışımdır, bilemiyorum artık. Dediğim gibi Petcalvit'e teşekkür ediyorum tasma için. Bugünlük videomuz bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı ve bana destek olmak için hala kanala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın.